Modacı Ferit Akgül bir süredir alnında oluşan çukurdan rahatsızlık duyuyordu. Daha iyi bir görünüme kavuşmak için bir estetik doktorunun kapısını çaldı. Yapılan işlemin ardından uzunca bir süre geçti ancak Akgül'ün alnındaki o koca şişlik bir türlü geçmedi. Çünkü botoks yaptırdığını sanarken aslında göğüse uygulanan silikon maddenin alnına enjekte edildiğini öğrendi. Talihsiz adamın dünyası başına yıkıldı ve yaşadığı kabus bununla da bitmedi. Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan'ın özel haberi.
Alnımın halini. Fiziksel olarak bir çöküklük vardı. Ben de burayı nasıl düzeltebiliriz diye gittim. Oraya dolgu yaparız dedi. Oraya memeye yapılan bir dolgu kullanılmış.
Modacı Ferit Akgül'ün başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Alnındaki çöküntü için gitti. Estetik doktoru ona kabusu yaşattı. İddiasına göre alnına botoks yerine göğüs dolgusunda kullanılan silikon madde enjekte etti. İlk başta geçer dediler ama geçen sadece zaman oldu.
Yazın sağa sola dağılıyor, akıyor bir yerlere. Kışın da burada ve bu bölgede yoğunlaşıyor. Yani tekrar eski yerine geliyor aslında.
Yumurta gibi.
Yumurta gibi orayı buluyor. Bakın.
Bir tarafta çökükler, bir tarafta yumru ve kütleler, bir tarafta da morluklar oluşuyor.
Talihsiz adam doktor kontrolüne gitti. Masajla yok olur dedikleri alnı günden güne daha da kötüleşti. Asıl şokuysa başka doktorların kapısını çaldığında yaşadı. Alnında botoks yerine göğüs ve kalça protezlerinde kullanılan dolgu olduğunu öğrendi.
Özellikle soğuk günlerde burası top gibi şişiyor. Dağıldı. Şu an biraz bakın buralara aktı. Bakın. Bana kalkıp memeye yapılan silikon bazlı bir şey yaparsa, bunu bana söyleseydi ben kabul etmiş olsaydım okey. Görüyorsunuz alnımın halini.
Müvekkili kullanacağı malzeme noktasında tam olarak aydınlatmıyor. Bunlara aykırı davrandığı için biz savcılığa suç duyurusunda bulunduk.
İşlemin üzerinden uzun bir süre geçti ama mağduriyet her geçen gün artıyor. Öyle ki alnına uygulanan meme dolgusu yüzünden işte gözde de yine ciddi görme kayıpları, bulanıklık yaşanıyor.
Gözüme kadar indiği için gözlük kullanmaya başladım. Göz rahatsızlığım başladı.
Görme kaybı yaşıyor, kulakları ağrıyor, sürekli olarak bir baş ağrısı yaşıyor.
Yine aynı dolgu maddesi burun tarafına da uygulanmıştı.
Kalktınız benim burnuma da yaptınız dedim. Bakın burnun ucum şu an çürümeler başladı ve burnumun bile akıbetinin ne olacağını bilmiyorum.
Alında uygulanan o dolguya gelince fiyatı oldukça ucuz. Kullanımı da özellikle yüz bölgesinde yasak. Sadece büyük kazalar sonrası göğüs ve kalça gibi protezlerde kullanılabiliyor. Çünkü bir kere yapıldı mı çıkartılması çok zor. Ferit Akgül şimdi alternatif yöntemlerle tedavi olmaya çalışırken ona bu kabusu yaşatan doktorla da mahkemede karşı karşıya gelecek.